Akınsoft E-Ticaret'te mail şablonlarının kullanımı. Mail şablonlarınıza E-Ticaret yönetim panelinizde bulunan site içerikleri, şablonlar sayfasından ulaşabilirsiniz. Burada bulunan şablon seç kısmından sipariş durumlarınıza göre şablon seçebilir ya da şifremi unuttum, yeni üye aktivasyonu, satış sözleşmesi, tahsilat makbuzu, yeni üye hoş geldin mesajı, arkadaşın öner, cari ödeme bildirimi gibi alanlar içinde şablonlar oluşturarak bu oluşturmuş olduğunuz şablonların kullanıcılarınıza otomatik olarak gitmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin yeni üye hoş geldiniz mesajın şablonu kontrol edelim. Burada varsayılan olarak gelen şablonda sayın üye kayıt işlemimiz tamamlanmıştır, keyifli alışverişler dileriz. Ve altında satıcı, site adres şeklinde ifadeler bulunmaktadır. Bu şablonlara göre değişiklik gösteren yan taraftaki ek alanları kullanarak otomatik doldurma işlemi yapabilirsiniz. Burada satıcı, site adresi, adı soyadı veya ticari ünvanı şeklinde kullanım gösterilen hazır ek alanlar bulunuyor. Yüzde işaretinin içerisinde belirtilen satıcı, yani sizin firma adınız satıcı şeklinde burada görüntülenmiş, site adresi ise buraya tıklanarak buradan eklenmiştir. Örneğin bunun altına Enter tuşuna basarak sloganı ya da tekrar altına geçelim, firma telefonumuzu da ekleyebiliriz. Bu sayede mail gönderilirken üyenin adı otomatik olarak buraya çekilecek ya da sizin ticari ünvan, site adresi, slogan veya firma telefonu değişiminizde otomatik olarak mail şablonunda da bu değişiklikler gerçekleştirilecektir. Farklı bir örnek olarak bir de sipariş onaylandı şablonunu kontrol edelim. Burada varsayılan şablonumuz bu şekilde gelmektedir. Az önce de söylemiş olduğumuz gibi sağ taraftaki ek alanlar ise gördüğünüz üzere şablona göre değişmektedir. Az önce oluşturduğumuz şablon gibi buradan da ek alanları kullanarak kendi şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Ayrıca buralarda kaynak kısmını kullanarak H T M L ya da C S S girerek de tasarımlarınızı oluşturabilirsiniz.